Lübnan Suriye'deki krizden nasibini alan ülkelerin başında geliyor. Ülke olayların başlangıcından bu yana politik, ekonomik ve sosyal açıdan oldukça etkilendi. Euronews Lübnan'ın içinde bulunduğu bu durumu Lübnan'ın geçici başbakanı Najib Mukati ile konuştu. Rئيس حكومة تصريف Sayın Mukati davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lübnan başından bu yana Suriye krizine karşı mesafeli bir politika izliyor. Peki gerçekte Lübnan bu krizden ne kadar etkilendi? derece Lübnan bi Bence bu mesafe politikası hem Lübnan hükümeti hem de Lübnan halkı için en uygun politika. Suriye'deki olaylardan Lübnan önemli ölçüde ve doğrudan etkilendi. Sizin de bildiğiniz gibi Lübnan'la Suriye tarihi ve coğrafi açıdan birbirine oldukça sıkı bağlı. Bu bağ göz önünde bulundurulduğunda Lübnan içinde de Esad taraftarı ve karşıtı sesler ortaya çıktı ben bu yüzden gelecek hükümetin bu mesafeli politikayı koruması gerektiğini düşünüyorum ancak bu sayede Lübnan bölgedeki krizin sonuçlarından korunmuş olur. Yeni hükümetin yokluğunda siz geçici başbakan olarak Suriye krizinin sonuçlarıyla özellikle mülteci kriziyle ilgili olarak nasıl bir yol izliyorsunuz? Bu durum öncelikle insani bir durum, siyasi değil. Bugün Lübnanlıların kardeşi olan Suriye vatandaşları gelip bizden Lübnan'dan başlarını sokacak güvenli bir yer istiyor. Biz bu isteğe cevap vermek zorundayız. Fakat mültecilerin sayısı çok fazla ve giderek artıyor. Şu an kayıtlı mülteci statüsünde olan 750 bin kişi var. Mülteci olarak kayıtlı olmayanların sayısı ise 300 binden fazla. Lübnan hükümeti olarak biz topraklarımızda olan Suriyeli mültecilere karşı olan tüm görevlerimizi yerine getiriyoruz. Lübnan Suriye krizinin sonuçlarına katlanmak zorunda mı? Beyrut'taki halk Suriyelilerin varlığının Lübnan'ın sorunlarını daha da kötüleştirdiğini söylüyor. Lübnan'da iç savaş yaşandığı sıralarda Suriye yıllar boyunca bize kapılarını açtı. Şimdi sıra bizde Suriyelilerin yüzüne kapıları kapatmak olmaz. Fakat Lübnan'daki Suriyelilerin sayısını artırmamak amacıyla bu konu belirli koşullar altında ilerliyor. Lübnan'da olan ve mülteci statüsü için başvurmamış her Suriyelinin statüsünü de yeniden inceleme altına alıyoruz. Ayrıca biz Lübnan sınırlarında kontrol ediyoruz. Lübnan Suriye krizinden herhangi bir ekonomik fayda sağladı mı? Hayır, tam aksine. Uluslararası bir banka tarafından yürütülen çalışmanın sonuçlarına göre krizin Lübnan ekonomisi ve büyüme üzerinde doğrudan kötü bir etkisi oldu. Ancak bazı Lübnanlı bankacılar çoğu sermaye sahibi Suriyelinin parasını Lübnan bankalarına yatırdığını söylüyor. Bu durumun Lübnan ekonomisine katkı sağlayacağını düşünüyor musunuz? Açıkça söylemek gerekirse Lübnan bankaları Suriye'den gelen mevduatlarla ilgili oldukça temkinli. Bankalar işlerini yaparak bu hesapların sahiplerini titizlikle araştırıyor. Açıkçası Lübnan, bankalarında bulunan bazı hesaplar nedeniyle uluslararası toplum tarafından şüpheyle karşılanmak istemiyor. Fakat Suriye rejimine bağlı insanların paralarını Lübnan bankalarında çevirdiğine dair söylentiler var. Ki bunlar Şam'a uygulanan yaptırımlara aykırı. Lübnan bankaları paralarını yatırmak isteyen kişileri ve hali hazırdaki hesapları doğrulama sürecinde. Bu tedbirler nedeniyle ben Suriye'den gelen paraların büyük miktarlarda olacağını düşünmüyorum. يعني بالانتقال إلى قضية هامة قضية مقاتل حزب الله Son <laughs> zamanlarda Suriye rejimine yardımcı olmak için mücadele veren Hizbullah hakkında konuşalım. Ayrıca ülkede ayaklanmayı destekleyen isyancı ve silah akını da söz konusu. Hükümet olarak siz bu konuyu nasıl ele alıyorsunuz? Suriye'ye silah ve isyancı girişini önlemek için alınmış bir tedbir var mı? Biz bu partileri Suriye krizine dahil oldukları ilk günden bu yana Suriye'de olan bitene karışmamaları konusunda uyardık. Çünkü bu Lübnan için bir şey ifade etmez. Benim duruşum Lübnan'ın çıkarlarını gözetmek yönündedir. Bu nedenle de Suriye krizine dahil olmamak konusunda herkese çağrıda bulundum. Çünkü bu sadece Lübnan'a zarar verir. Avrupa <laughs> Avrupa Birliği Hizbullah Partisi'nin askeri kanadını terörist olarak ilan etti. Hükümet bu kararı nasıl karşıladı? Biz Avrupa Birliği tarafından üstlenilen önlemleri bekliyoruz. Genellikle 6 ay sonra karar yeniden gözden geçirilir. Hükümetimiz de Avrupa Birliği'nden bu kararı tekrar gözden geçirmesini isteyecek. Son günlerde Suriye rejiminin sahip olduğu kimyasal silahlarının bir kısmını Güney Lübnan'a transfer ettiği yönünde bir şüphe ve suçlama var. Bu söylentinin doğruluk payı var mı? Ben şahsen temin ederim ki bu doğru değil. Hizbullah'ın genel sekreteri de bu söylentilerin temelsiz olduğunu belirtmiştir. Suriye'ye karşı olası bir askeri müdahale durumunda Lübnan böyle bir çatışmanın sonuçlarıyla nasıl başa çıkacaktır? Biz her zaman Lübnan'ın güvenliğini düşünürüz. Suriye'ye karşı tehditler başladığı zaman önlemler aldık ve konuyla ilgili bazı diplomatik müzakerelerde bulunduk. Fakat en sonunda Allah'a şükürler olsun krize son vermek için askeri müdahale yolu değil de siyasi müzakere yolu seçildi. وأخذوا الـ الـ المنهج أو الطريق الحل السياسي لهذه <سؤال الـ> لبنان <الحضر> الـ الـ هر زمان سوريا için en iyisinin siyasi çözüm olduğunu الموضوع في سوريا. رئيس سيد نجيب ميكاتي، شكرا جزيلا. شكرا شكرا جزيلا لك.